Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Anka oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ayıyı bulamamıştık. Bu bölümde onu yapıp diğer görevlere geçmeyi planlıyorum inşallah. İnşallah yaparız. Bir uyusam fena olmaz aslında da. Dur bakalım. Geç. Heh. Arkadaşlar nedense gene olmadı. Sabah olmadı, olsun. Kardeşim. Of ya. Çok zor bunu bulmak. Hop hop. Öylesine öldürdüm de. Haydi ama haydi. Arkadaşlar bizi şu kırmızı alevleri aldıktan sonra buzula geçeceğim. Onu bir mavi yapacağım. Da ayıyı bulamıyorum. Arkadaşlar öyle dolanıyordum. Bir baktım ayı bulmuşum. Dur bir enerjimizi toplayalım. Bizimki yanımızda mı? Hayır. Ha, geliyor. Ama yavaş abi bunlar. Dur bir. Gene mi? Arka- Arkadaşlar ayıya saldırıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum. Hadi artık. Ama yuh, dibine girdim. Saldır. Gelene kadar öldü lan. <laughs> Bu kadar kolay mıydı? Aha şimdi. Artık başka adalara gideceğiz. Bakın bu. Şimdi bir dakika şuradan gösterebilirim. Bu nerede varmış bilmiyorum. Hakikaten o nerede? Bir bakalım. Şimdi burada olabilir. Burada olabilir. Bence buradadır ya. Diğerlerinde canavar vardı sanırım. Dur bakalım. İşaretleyeyim de. Şuraya. Hemen bir gideyim ben arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey daha göstermek istiyorum size. Enerjiniz bittiğinde suya falan gelince su içiyorsunuz ve doluyor enerjiniz bayağı bir. Ama yani şu hızı bırakıp da uçsanız falan onda da yenileniyor yani. Önemli bir şey değil çok. Aa burası aynen. Geldik, doğru yere gelmişiz. Uç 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 uç. Bulamadım ondan. Aa bakın kale, aha buldum hemen. Güzel. Şuna bir gidelim. Bunlar da silahlı ok falan atıyor bazıları. Nerede? Aha gördüm. Gel lan buraya.
Tek gece bu neydi? <laughs> Şunu bir yiyelim. Sağ olun hocam. Yoluma devam. Dönebilirsek. Bu da gitti. Şuraya. Ya da bir yiyeyim bari. Tek. Tamam. Görevi yaptık. Şunu da gidelim yiyelim. Tamam, paramız yetiyor şimdi. Güzel. Gene mi ya? Arkadaşlar şimdi şuraya geliyoruz. Bu değil bu. Ha. Şunu veriyoruz. Ve artık yalnız güzel oldu ha. Harbi. Fark baya güzel. Şimdi şu okçu muydu? Bu muydu ki? Olabilir, bilmiyorum. Nerede? Aha, vay vay vay. Saldır saldır. Lak bir tane koydum, onu sen öldüreceksin bak. Vur lan. Hadi. Yapabilirsin. Aferin. Nerede bu şimdi? Heh. Koş koş koş. Hmm, hemen şuraya bir gidelim. Allah, yanlış yaptım. Saldır oğlum. Öldü. Gene yerin altına girdi bu ya. Şunu da bir indirelim. Şu ikiliye gideceğim ya. Arkadaşlar bence yerden çok daha hızlı gibi geliyor. Hop. Hop. Gittiler. Aha arkadaşlar şimdi yine aile üyesi gelecek. Dur. Bir dakika. Şuradan bir şeyleri yapalım. Hı. Speed değil. Şöyle yapalım. Bunlara bayağı bir speed vereceğim ya. Geride kalıyorlar çok. Ha, hepsi mi olacak ki? İyi, bunda da oynayalım biraz. Bakın diğerine geçtik. Yardır. İçinde mi kalenin, ne o? Olabilir. Hop. Ha burada. Allah. Güzel. Kon ne? Heh.
beş dakikada video olmuş ha. Neyse ben şu görevi bir yapayım. Arkadaşlar o görevi yaptım. Diğer görevimize geçelim. Dedelerden hüpleteceğiz. Neredeler? Aha. İkisi de burada mı hocam? Saldır saldır saldır. Güzel. Aha diğeri de şurada. Ne yapıyorsun lan? Hop hop. Güzel. İki tane de şu gladyatörümsü bir şey var. Onlar da nadir sanırım da. Dur bakalım. Biri gitti. Diğer de gitti. Yalnız arkadaşlar şaka maka iyi paramız olacak. Lan. Tamam. Aha gladyatör. Şunları hemen alayım da sonra bulamam falan hiç uğraşamayacağım. Nerede lan bu? Aha. Yok bu değil. Aha bu bu. Ne yapıyorsun lan? Vurabilecek mi bana? Yok. Ben de vuramıyorum ama işin kötüsü o. Dön dön dön. Allah. Lan. Lan git. Vuruyor mu bizimki? Yok. Allah ödüm patladı lan. Lan öldürecek, dur kaç. Ay. Şöyle bir azıcık uzaklaşacağım. Abo sıkıntı. Ha nerede? Orada. Geliyor mu? Tut şunları sen uzaktan. Güzel. O neydi be? Bir tane daha vardı bak, kayboldu değil mi ya o? Of kötü oldu bu. Arkadaşlar ya o gladyatör gitti ya sanırım. Ne güzel iki tane vardı. Aha burada. Şuralardaydı diyecektim. Oh güzel. Aha şurada. Ben dur dur dur. İlk önce ben vurayım da sonra vurdurtmuyor. Uç uç uç. Ah. Çok vuruyor bu ya. Dur bir enerji bitmesin.
Çok güzel. Tamam. Vur bir tane daha. İlla ben mi vuracağım kardeşim? Hop. Şimdi buzulu da renklendirebilirdik. Tamam. Şimdi bir dakika. Fire'a bir geçelim. Hı. Şuradan buzul. Şimdi bu mu bu mu? Bir dakika. İlk önce yapalım bir. Şöyle aslında fena olmadı. Böyle de güzel. Böyle mi yapsak? Böyle mi yapsak? Yok, bu, bu olmadı. Bir dakika, yanlış yaptım. Heh, şu böyle. Ya böyle yapalım. Şu da çok güzel. Yok, bu daha güzelmiş. Tamam, bunu yapıyorum o zaman. İlk önce şununla başlayalım. Şunu alalım hocam. Of. Güzel oldu. Şimdi şunun ikisini de keselim. dört bin lira veriyor. Of, çok iyi. Hop. Hop. Saldır saldır. Çok güzel. Ye bir şunları. Ne var? Ha, farklı gezegende o sanırım. Dur bir mantıken. Bura değil bura. Şimdi şöyle hemen uçalım hocam. Ha, bir dakika, yetiyor mu ki şimdi? Ne alacaktık biz? Ha, bunu mu? Yok, yetmiyor. Olsun, iyi. Ha, şunu aileden bir yapalım. Ha, şunları da yapalım. Biz power, power, health. Şöyle. Bunlara speed veriyorum. Sen de vur biraz. Bir de can verelim. Hı. You get cup and... Ha, tamam. Bir dakika, eve gitmemiz lazım. Ben bir yapıyorum arkadaşlar şunu. Arkadaşlar şöyle oluyor. Üçüncü e, aile üyenin üyesini şöyle kazanıyorsunuz. İ-, iki anka kuşunuz da on level ve üstü olunca gidiyorsunuz bir herhangi bir eve, uyuyorsunuz. Hı, bunun adı. Ee, magma. Tamamdır. Ne olsun? İyice küçük oluyor ya. Şöyle olsun. Çok güzel.
Arkadaşlar bu adaya geldim. Şimdi şundan dört tane bulmamız lazım. Dört tane dediğine göre sık bulunan bir şey olabilir bence. Çık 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 çık. Hiçbir şey yok. Heh. Arkadaşlar bu nadir bulunuyor sanırım ha. Neyse. Yok mu ondan? Ben bir arayayım arkadaşlar da. Arkadaşlar bu e, sonuncusuna doğru ilerliyorum. Baya varmış bundan ya. Geliyorum. Aha. Bu arada arkadaşlar sizi siz saldırmadan saldırmıyor size. Bakın şimdi çağırdım bizimkileri. Gelirlerse geldi. Hop tek. Oo. Bu ne abi? Sıkıntı gibi. Neyse. Gelmiş. Hatta geniş tutalım. Ha, şimdi paramız da yetiyor arkadaşlar. Şu buzulu da yapalım. Hangisi de bu mu? Yaptım. Of. Çok güzel gözüküyor ya. Dur şimdi bir dakika ona bir geçelim, öyle göstereyim bir de. Play. Oy. Ama büyük değil işte, sıkıntı orada. Yalnız çok güzel gözüküyor. Şöyle. Bunu da zaten sarı yapacağım para biriktirdikten sonra. Neyse arkadaş, bir dakika videoyu bitirmeden şuna geçeyim de. Ha, şunlar da varsa vereyim şöyle. Bunun yok. Neden yok bilmiyorum. Ha, bir level değil ondan olabilir. <laughs> Evet arkadaşlar bir, bir dakika gene unuttum <laughs> geçmeyi buna. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.